Zeliş'ciğim şuna bak ne güzel.
Ay kızlar, ben de böyle mi doğursam yoksa?
Ay.
Ha?
Evet anne ya. Hay aklında bin yaşa Ferda abla.
Benim bir arkadaşım böyle doğurdu. Vallahi çok memnun. Ne ağrı ne sancı.
Sahi mi söylüyorsun kız?
Yeminle ya. Ne diyorum sana? Güvenmiyor musun sen bana arkadaşım ya?
Ay ne bileyim.
Baksana.
Tek başıma karar veremem ben buna. Hüsnü'ye de danışmam lazım. Dur ben bir arayayım onu he?
Aa tabii tabii. Danış sen anneciğim danış. İyi olur.
Değil mi?
Sıkıdır oğlum. Geliyor gene bir bomba.
Bugün delirtemediniz babamı. İçinizde kaldı tabii.
İşinize bakın siz.
Alo Hüsnü.
Hay Allah.
Efendim Suat.
Harika bir fikrim var Hüsnü.
Harika mı?
Evet.
Dur bir dakika Suat. Dur tahmin edeyim. Yanında Ferda cadısı var değil mi?
Aa, nereden bildin Hüsnü? Kız bu adam ermiş ayol.
Tamam Suat, tamam. Dinlemek istemiyorum.
Doğumla ilgili ama Hüsnü.
Tamam, acil diyorsun yani. Çok acil. Devriyenin bitmesini bekleyemez. Kızım daha 8 ay var doğuma ya.
Abi bırak söylesin ya.
Evet abi ya. Kırma Suat ablanın şevkini.
Söylesin değil mi başkomiserim?
Çok ısrar ediyor çocuklar. Ne yapayım?
Bir dakika. Tamam Suat, tamam söyle söyle hadi çabuk ol ama.
Suda doğum Hüsnü. Suyun içinde.
Ne? Suda doğum mu?
Evet Hüsnü. Yatırıyorlar böyle küçük bir havuzun içine güzel güzel.
Suat delirtme beni ya kızım. Karada yer mi kalmadı ya? Sen kurbağa mısın Suat? Yumurtalarını suya bırakacaksın ha? Ne işi var kızım suyun içinde? Allah canımı alsın delireceğim ya. Önüne bak önüne. Allah'ım.
Hop.
Söyleyemiyorum ki.